Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan doğru yerdesin. Merhaba, ben Özlem. Podcast'ime hoş geldin. Merhaba sevgili kalemdaşım. Ben Özlem Abut Otluoğlu. Mücevher Gözlü Anka, Verengül ve Saklı Gerçekler romanlarının yazarıyım. Roman yazmak istiyorsun ama kendini kaybolmuş mu hissediyorsun? Hikayemi cesaretini toplayıp bir roman yazma hayalinin peşinden koşmana vesile olur ümidiyle anlatmaya karar verdim. Roman yazma hayalin varsa kaybedecek zamanın yok demektir. Bahaneleri kenara bırakıp bir an önce yazmaya başlaman lazım. Walt Disney'in bir sözü geldi aklıma, onu paylaşmak istiyorum seninle. Peşinden gidecek cesaretimiz varsa tüm hayallerimiz gerçek olabilir. Hayaldi gerçek oldu diyen kaç kişi tanıyorsun? Sayıları çok değil biliyorum ama Walt Disney'in savında ileri sürdüğü gibi hayallerinin peşinden koşmaya cesaret edebilirsen sen de başarabilir, hatta iddia ediyorum kendi mucizeni bile yaratabilirsin. Nereden mi biliyorum bunu? İnan bana, hayallerinin peşinden gitmeye neredeyse 30 yıl cesaret edememiş biri olarak ne demek istediğimin gayet farkındayım. Yazmak için yazmak gerektiğini söylediğim zaman insanların bana sıklıkla gözlerinde manidar bir bakış ve yüzlerinde alaycı bir ifadeyle karşılık verdiğini gördüm. Oysa iddia ettiğim bu sav çok mantıklı ve basit. Hayal etmekle matbaadan henüz çıkmış, üzerinde yazar olarak senin adının bulunduğu kitabın mis gibi kokusunu içine çekemezsin. Yazmaya cesaret etmeli ve harekete geçmelisin. Hayatım roman olur. Anılarımı yazsam yer yerinden oynar. Of, müthiş bir polisiye var aklımda. Yazsam var ya, kesin çok satanlar listesine girer. Senin de benim gibi bulunduğun sosyal ortamlarda ya da dost meclislerinde bu cümleleri işittiğinden eminim. Hele bir de kitabı yayımlanmış bir yazarsan etrafındaki herkes potansiyel birer yazar adayı kesiliverir. Fikirler havada uçuşur, insanlar heyecanla birbirinin ağzından lafı kaparak kendi düşüncesini ön plana çıkartmaya çalışır. Peki bu heyecanlı kalabalığın arasından sence kaç kişi gerçekten bir roman yazmayı başarır? Bu soruya net bir cevap veremem ama şunu söyleyebilirim ki ancak fikrini klavyeyi tıkırdatarak ekrana aktaranlar sonuca ulaşır. Onlar yazmak için yazmak gerektiğini idrak eden cesur ve mutlu azınlığın mensubudur. Yazma hayalinin peşinden gidecek cesareti gösteremezsen yüreğine öyle bir ukde yerleşir ki ömür boyu altında ezilirsin. Yeri gelmişken sana ilk romanım Mücevher Gözlü Anka'dan söz etmek istiyorum.
Hikayenin zihnimde şekillenmesi üniversitede okuduğum yıllara dayanıyor. Dile kolay neredeyse 30 yıl öncesine. Geriye dönüp baktığımda kendimle kavga ediyorum. Cesaretsizliğimin hesabını soruyorum. Keşke diyorum. Keşke cesaret edip hayalimin peşinden koşsaydım. Keşke yazmak için yazmak gerektiğinin o zamanlarda bilincinde olsaydım. Senin de yıllar sonra biriken keşkelerinle hesaplaşmak yerine raflarda yerini almış romanlarınla övünmeni çok isterim. Umarım Yazmak İçin Yazmak Gerek podcast serisi buna katkıda bulunur. Seni kurmacanın dünyasında bir yolculuğa davet ediyorum. Bir roman yazmanın sandığın kadar zor olmadığını, istikrar ve azimle gerçekleştirilebilir bir hayal olduğunu gösterebilirsem ne mutlu bana. Demesi kolay, yapması zor mu? Hiç de değil. Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan podcast serim tam sana göre olabilir. Umarım 3 romanımı yazarken kullandığım teknikleri ve yazma serüvenimde edindiğim tecrübeleri paylaştığım serim senin için faydalı olur. O halde hemen ilk kuralla başlayalım. Yazmak için yazmak gerek.